Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve afdalus salatu ve etemmut teslim ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Muhterem kardeşlerim, bugün mübarek cuma günü, cümleten cumanız mübarek olsun. Ee, Allah'ım inşallah sıhhatle, afiyetle nice cumalara çıkmayı nasip eylesin. Bugün de Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem eksiru aleyye salavat, salavatı benim üzerime bugün de çoğaltın diyor. Aman ha aman bugün salavatı ihmal etmeyin. Arabada giderken, arabadan inerken, işinizde, gücünüzde, boş kaldığınız zaman, otobüste, iş yerinde, herhangi bir arada Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. Hemen en kısa bir şekilde salavatı ihmal etmeyin. Bol bol salavat getirin. Çünkü bugün salavatlar Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem özel olarak arz olunur diyor. Cuma günü ya Resulallah filanca ümmetin sana salavat getirdi diye özel görevli melekler var diyor. İnşallah bugün Cuma'da salavatı unutmayın inşallah. Bugünkü ders konumuz ise muhterem kardeşlerim, günahın temeli üç şeydir. Daha önceki dersimizde, bir sonraki dersimizde inşallah işlediğimiz gibi e, günahın temeli üç şeydir. Birincisi kibir. Allah'ın cümlemizi kibirden muhafaza eylesin. Kibirden muhafaza eylesin. Çünkü İnna Allah la yuhibbul müstekbirin. Allahu Teala kibirlenenleri sevmez diyor. Kibirlenenleri sevmez. İnsan kibirlendiği zaman ne yapmış olur? Allah'ın sevmediği kullar arasına girmiş olur. Şeytanın sevdiği kullar arasına girmiş olur bu sefer. Onun için Allah'ım cümlemizi kibirden muhafaza eylesin. Çünkü kibir diyor İmam Semerkandi yine فَأَمَّا الْكِبِرْ فَقَدْ ظَهَرَ مِنْ إِبْلِيسَ حَيْثُ أَمَرَهُ بِالسُّجُودِ فَاسْتَكْبَرَ حَتَّى صَارَ مَلْعُونًا. Kibir, Allahu Teala şeytana ey şeytan secde et dediği zaman şeytan ne yaptı? Kibirlendi. Ben üstünüm dedi. Ben üstünüm dedi. O zaman ne oldu? Allahu Teala onu mel'un, lanetlendin dedi sen dedi. Eğer demek ki insan Allah muhafaza eylesin kibirlenirse şeytanın sıfatına, şeytanın ahlakına bürünmüş oluyor. O zaman nasıl ki şeytan Allah'ın huzurundan kovulmuşsa demek ki insan da kovulabilecek ya. Allah'ım kibirden cümlemizi muhafaza eylesin ki zerre miskal kibiri olan cennete giremez diyor Peygamber Efendimiz Aleyhisselam. Demek ki tevazu sahibi, alçak gönüllü olmalıymış muhterem arkadaşlar. Herkese karşı sevgili, saygılı, kimseye hor hakir görmemeli, kimseye karşı üstünlük taslamamalı. Ya işte ben, biz Türk'ük şöyleyik veya biz Kürt'ük şöyleyik veya biz Arabık şöyleyik diye kibirden dolayı hiçbir zaman kavmiyetçilik, üstünlük taslanmamalı. O zaman şeytanın sıfatına bürünmüş olur. İkincisi muhterem kardeşlerim hırs.
Ki hırs yani insanın her şeye sahip olma isteği yani. Bunu da demişler alimler İmam Semerkandi ve emmel hırs fakat zahara ala Adem aleyhisselam haythu tenavele mineşşecere likey yehluda fil cenneh fe ahraca minha. Adem aleyhisselam da hırs etti. Yani işte veya bu ağaçtan yiyeyim, bir rivayete göre incir ağacı, incir ağacından yiyeyim de ebedi cennette kalayım. Halbuki Allahu Teala kendisine vaat etmişti. Yani burada kalacaksın, ebedi kalacaksın diye. Şeytanın vesvesesiyle o incir ağacından yiyince ebedi kalmak için ne yaptı? Hırs ettiğinden dolayı geri bakayım dünyaya imtihana gönderildi. Yani. Ondan dolayı hırs ettiğimiz zaman imtihanlar çoğalır. Elhamdülillah yeteri miktarıyla kanaat edip Ya Rabbi senden gelene çok şükür deyip e, kifayet miktarıyla ya hepsi bana gelsin, hepsi benim olsun, o, o, bu da benim olsun, o da benim olsun, o da benim olsun diye değil, bu sefer imtihanlar çoğalır ya. Gücün yettiği kadarıyla çalış. Gelene razı ol, gelmeyene de elhamdülillah diye. Üçüncüsü de muhterem kardeşlerim haset. Allah'ım cümlemizi hasetten muhafaza eylesin. Ve emmel hased fekad zahara ala ibni Adem Kabil fekatele ahahu hatta edhalehu'n nar. Üçüncüsünde Adem Aleyhisselam'ın oğlu Kabil de meydana çıktı ki o da hasedinden dolayı ne yaptı? Kardeşini öldürdü yani yapmaması gereken bir şeyi. Allahu Teala onun ibadetini, taatını, kulluğunu Allah'a en güzel şeyi sunduğundan dolayı onun ibadetini kabul etmişti. Fakat o da sırf hasedinden dolayı onunki nasıl kabul edilir de benimki kabul edilmez diye ne yaptı? Bir sefer kardeşini öldürdü. Demek ki bu üç tane bütün günahın üç temeli varmış arkadaşlar. Birincisi kibirmiş. Allah'ım cümlemizi muhafaza eyleye. Tevazu sahibi olmalı, bunun tersi. İkincisi hırsmış. Her şeye sahip olma isteği ki paylaşabilmeliyiz. Paylaşabilmeliyiz. Allah'ın taksim ettiği rızka kanaat edebilmeliyiz. Üçüncüsü de hasetmiş ki bu haset de ne yapıyor? Her şeyi kişiyi cehenneme götürüyor. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem'in dediği gibi ateşin odunu yaktığı gibi haset de bütün sevap, ki sevap, günah şey varsa ne varsa her hepsini yakıp bitiriyor. Allah'ım bu üç tane e, insanı masiyetin üç temeli olan üç şeyden cümlemizi muhafaza eylesin. Tekrar cumanız mübarek olsun. Dediğimiz gibi muhterem kardeşlerim, aman aman bugün salavatı unutmayın. Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.